Kendi hikayemi burada paylaşmış olmayı çok istedim. Ee, burada bulunmak benim için çok anlamlı. Bu güzel buluşmayı e, hazırlayan Seyhan Koçak hanımefendiye çok teşekkür ediyorum. Evet, e, sizlere öncelikle kardelen çiçeğinin hikayesini anlatmak istiyorum. Kardelen çiçeğinin herkes tarafından bilinen birçok hikayesi vardır. Hepsi de çok dokunaklı. Ama içlerinden bir tanesi var ki gerçekten insanın içine işliyor. Kardelen çiçeği hiç bilmediği güneşe aşık olmuştur. Ama güneşin sıcaklığını bilmez, ısısını bilmez ve içindeki aşk dayanılmaz bir hal alır. Güneşi görebilmenin aşkıyla yukarı doğru uzanır. Ama bilir ki güneşi göreceği zaman yok olacaktır. Kardelen çiçeği güneşi görür ama canından olur. Benim hikayem çok farklı. Benim içimdeki kardelen güneşi gördüğünde yok olmadı. Tam tersine güneşten aldığı ışıkla büyüdü, güçlendi ve yeni kardelenlere umut oldu. Ve ben bu ışıkla yeni kardelenler yetiştirdim. Onlara örnek oldum. Ben Mavili Akbudak. Diyarbakırlı on çocuklu bir ailede dünyaya geldim. Babam Diyanet'te çalışan bir imamdı. Ülkesini çok severdi ve okuyan insana çok saygı duyardı. Maalesef toplum baskısından dolayı ablalarım okuyamadılar. Çünkü imamın kızı okur mu fısıltıları babamın omuzunda bir yüktü. Ben e, okula gittim ama biz nasıl gidiyorduk biliyor musunuz? En sade halimizle, saçlarımız toplu, kıyafetlerimiz düzgün. Çünkü bilirdik ki babama gelecek tek bir söz bizi okuldan aldırabilirdi. Maalesef ablalarım bu toplum baskısından dolayı okuyamadılar. Ve gerçekten de on çocuklu bir ailede ekonomik zorluklar hepimize bir nefes kadar yakındı. Ee, on dört yaşında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'yle tanıştım. Ve o gün ben bir kardelen oldum.
Türkan Saylan Hoca'nın eğitimli kadınlarla beraber kurduğu bu dernek bana yalnızca burs vermedi. Aynı zamanda umut oldu, ışık oldu, inanç oldu. Ve ben bu süreçte mentorluk projesiyle hayatımın en önemli, en güçlü kadınlarından birini tanıdım. E, gazeteci Elif Ergu. O bir kardelene can veren güneş gibiydi. Mesleğimin ilk yıllarından itibaren ben de ışığı devralmayı öğrendim. Ee, Diyarbakır'ın çok ücra bir köyünde öğretmen olarak çalışmaya başladım. Ve o yıl ilk defa otuz tane kız öğrencim liseye da devam etti. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin verdiği burslar sayesinde. O kızlar okudular, öğretmen oldular, avukat oldular, kendi ayakları üzerinde durabilen genç kızlar oldular. Tabii bununla ilgili e, o dönem e, basına yansıyan çalışmalarımız da olmuştu. Ben onlardan da bazı kareler paylaşmak istedim sizinle. E, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği sadece e, burs veren bir dernek değil. Meslek hayatımdan sonra çalıştığım her okulda kütüphaneler kurdular. Dezavantajlı bölgelerde çocukların giyim, kıyafet, her türlü ihtiyaçlarını her yıl giderdiler. Ve e, biliyorsunuz büyük bir deprem felaketi yaşadık. Hatta bugün biraz önce haberlere baktım, yine Antalya'da ciddi bir sarsıntı olmuş. Ve e, deprem felaketinden sonra e, bizim de bölgemizde yaşanan yaralara bir nebze olsun merhem olabilmek için ben de Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Diyarbakır temsilciliğine başladım. E, ve biz o yıl e, sadece burs vermedik, bir sürü çalışma yaptık. Ama bursiyer sayılarımız şöyleydi. İlk başta yirmi öğrenciyle burs vermeye başladık. Şu anda bizden burs alan yüz yetmiş öğrenci var. Aramızda da bazı velilerimiz ve öğrencilerimiz de buradalar. Sağ olsunlar, bizleri yalnız bırakmadılar. Ee, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği sadece burs veren bir dernek değildir dedik. Biz Diyarbakır'da yaşanan hiçbir şeye seyirci kalmadık. Biliyorsunuz iki yıl önce yine Çınar'da ve Mazı Dağı'nda büyük bir yangın felaketi yaşandı.
E, binlerce hektar e, arazi yandı ve biz orada on beş canımızı kaybettik aynı zamanda. O zaman ulaştığımız köylülerimiz dediler ki bizim suyumuz yok. Biz e, genel merkezimizle beraber o köylere acil olarak iki kamyon su dağıttık. Tabii bununla da kalmadık. Vefat eden on beş tane köylünün e, çocuklarına burs verdik. Aynı zamanda deprem yılında biliyorsunuz ki Diyarbakır'da birçok bina hasar aldı ve bu binalar içinde okullar da vardı. yirmi iki okulu biz okul ayırt etmeksizin yirmi iki okulun iç ve dış boya ihtiyacını giderdik. Ve yine bir okulumuzun Atatürk büstünü yeniledik. Biliyorsunuz ki bazı acılar var ki yardım etmek yetmiyor. Mücadele etmek de gerekiyor. Ses çıkarmak da gerekiyor. Bundan iki yıl önce Narin adlı bir kızımızı bir cinayete kurban verdik. Ve o yıl biz e, Diyarbakır'da yetmiş beş parkta beş yüz çocukla büyük bir farkındalık etkinliği yaptık. Yine e, Narin davasında e, bütün süreci takip etmeye çalıştık. Umarım adalet e, vuku bulmuştur. Temennimiz budur ve bir daha e, şehrimizde böyle korkunç kız e, çocuklarının böyle cinayetlere kurban gitmemesi ve gerçekten hepsinin eşit bir şekilde eğitime kazandırılması. E, tabii yaptığımız bu çalışmalar e, ses getirdi. Biz e, İstanbul'da Dünya Çevre Bilinci ve Eğitim Derneği'nden ödül aldık. Diyarbakır temsilciliğini bu ödüle layık gördüler sağ olsunlar. Bizim için e, burs verirken yaptığımız çalışmalarda önceliğimiz kız çocukları. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki bir kız çocuğu okursa şehir değişir. Şehir değişirse ülke değişir.